Sevgili güzel gönül dostlarım, yorumcu Firuze ben, kanalımıza hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allahu Teala tez vakitte sizleri ve sevdiklerinizi aydınlığa ve selamete çıkmanızı nasip etsin. Kolektife ışık olsun, kolektife şifa olsun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sonuçta fallarımız bireysel değil, kolektife niyet alıyoruz. Siz size uyanı baz alın, uymayanı da lütfen evrene gönderin. Fallarımız hitaben bir kişiye özel değil, eril ve dişil arkadaşlarımız. Bugün bu video karşınıza çıktıysa lütfen size uyanları alın, size uymayanları da evrene gönderin. Videoları izledikten sonra tabii ki her şey enerji ve her şey denge. Sizler burada izledikten sonra beğen tuşuna basarak, abone olarak emeğe saygı gösterirseniz de çok sevinirim. Bakalım sizlere neler fısıldayacak duru görü enerjim. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili güzel arkadaşım. Adında Samsun, Edirne, Urfa ve Rize. 2-3 vakitler içerisinde uzun bir yola çıkıyorsun. Bu yolculuğun sonunda seni kumral tenlerde, bakın kumral tenlerde M ve E harfinde ve özellikle yanında D harfinde bir kişi bekliyor. Bir de 4 rakamı çıkmış. Şurada göstermek istiyorum. Yani 4 gün, 4 hafta, ayın 4'ü, 14'ü, 24'üne kadar bir yolculuğum var sevgili arkadaşım. Yakın zamanda hissettiğim arkadaşınızla ya da ailenizle, aile dostunuzla aranız mı açıldı? Aranızda bir tartışma, bu tartışmanın büyüdüğünü ve karşı taraf şu an her şeyin tamamen sizden sorumlu olduğunu hissettiriyor bana. Burada senin de gerçekten bu karşı tarafa fazlasıyla bir desteğin ve emeğinin olduğu halde bu tartışmayın <clears throat> tamamen sizin üstünüze attığını hissediyorum. Bu yakın zamanda arkadaşınız olabilir, aile dostunuz olabilir, sizden kaynaklı olduğunu ve arkanızdan birkaç şeyler söylediğini bu yakın zaman içerisinde duyabilirsiniz. Ama aranız iyi olacak, gerçekten aranız güzel olacak ama biraz bu birkaç kişi aranızın açılması ya da aranızın bu sorun sıkıntının büyümesi için biraz da misilleme, biraz da dolduruşlar yapılıyor olduğunu hissediyorum. Aslında o kadar iyisiniz ki, o kadar güzel anlaşıyorsunuz ki, yani böyle nasıl diyeyim size, ikiz gibisiniz. O kadar uyumlusunuz ki dostunuzla, arkadaşınızla, yani kimle aranız açıldıysa bu yakın zaman içerisinde o kadar uyumlusunuz ki, o kadar ince bir bağ, o kadar güzel bir detay varmış ki aranızda. Ama dediğim gibi bir tartışma ya da böyle aranızda bir sıkıntı, sadece karşı taraf tamamen sizin fevriliğiniz, tamamen sizin burada sorumlu olduğunuzu bu yakın iki insana anlattığını görüyorum. Bakın şurada kişi biraz size sırtını fazlasıyla dönmüş ama senin desteğin çok onda ve gerçekten fazlasıyla desteğin de fazlasıyla emeğin de var. Bu kişide L harfi, bu kişide özellikle T ve H harfi, Ü harfleri ve burada Ö harfler de çok net sık sık yansıdığı için tabii ki harfler vereceğim. Tabii ki rakamlar burada vereceğim. Ben bu kişiyi ikizler, oğlak, başak olarak hissettim. Ama dediğim gibi aranızdaki bu sürtüşme, aranızdaki bu tartışma, aranızdaki bu sıkıntı her neyse sevgili dostum, bununla ilgili bir kapınız çalınacak olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü bu yakın zamanda bir tartışma olmuş. İki kişi bu kişiyi doldurmuş ama bu kişi yine sizin kalbinizi, merhametinizi, sizin burada iyi niyetinizi biliyor ve sizi yine de kapınıza kadar gelip bir özür kendisi de dileyecek ve siz zaten çok fazlasıyla sıkıntıları bu kişiyle beraber göğüsleyip atlatmışsınız. O kadar çok göğüslemişsiniz ki ve gerçekten bu kişi sadece biraz manipüle etmiş herhalde ki aranızdaki o sorun büyümüş gibi geldi bana. Manipüle etmiş, bir anda çıkmaza, bir anda böyle tartışmayı büyütmüş gibi hissettim ama bu tartışma yine söylüyorum iki taraf doldursa da ama yine kişi sizin kalbinizi ve sizin merhametinizi bilerekten kapınızı çalacak olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, bu sıkıntınız her neyse bu sıkıntınız aşılmayacak gibi gelse de size hayır, aşılacak bu sıkıntı. Haklısınız, sonuna kadar da zaten haklılığınızı savunacaksınız. Ama şöyle bir durum var. Bu aile ya da hani çevre ya da aile dostunuz dedim ama tabii ki burada size uyanı alın lütfen. Bu sıkıntı biraz sizin kafanızı da karıştırıyor. Hani bu sıkıntı aslında sizden kaynaklı olacağını ben hissetmiyorum. Çünkü karşı tarafa siz fazlasını vermişsiniz. Biraz karşı taraf bunu fazlasıyla büyütmüş gibi geliyor ama bu iki insan kimse bunun yanında biri erkek biri bayan olarak duruyor. Neyse bunu aşacaksınız ama bunun üstesinden geleceksiniz. Evet. Yeter ki gücünüz, yeter ki sağlığınız yerinizde olsun. Korktuğunuz gibi kötü olmayacak ama aranız düzelecek. Belki de bu eşiniz ya da bu partneriniz. Gri bulutlar, o kadar sisli bulutlar var ki yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Ailesel sıkıntılar, işsel sıkıntılar, iç dünyanızda huzursuzluklar fazlasıyla olduğunu hissettim. Dediğim gibi artık burada fazlasıyla kırılan, fazlasıyla maddi zarara uğrayan senin olduğunu görüyorum. Bir konuda hakkını istiyorsun ve gerçekten artık burada 3 kişiyi karşına alacak olduğunu görüyorum.
Ve burada kimse üzülmesin. Ağzını açıp bir kelime etmemişsin ama bu üç kişiye artık ağzını açıp bir kelime edeceksin ve her şeyi içine fazlasıyla atmışsın. Bu da zaten sende sinir etmiş. Ellerin, kolların gerçekten o kadar çok ağrıyor ki, o kadar çok böyle ellerine kollarına vurmuş bu sinir, bu sıkıntı, her neyse maddi zararın. Ama bu üç kişiyle konuştuğun zaman çok rahatlayacaksın ve burada hakkını arayacaksın. Zaten istediğin hakkın onlar yüzünden bir sisli bulut, onlar yüzünden bir gri bulut hanenin üzerinde dolaşıp dolaşıp durmuş. Ama bu bulutlar dağılacak. Üzerinde yine söylüyorum bir sıkıntı var. Bu sıkıntı fazlasıyla seni germiş. O yüzden ellerine ve o yüzden kollarına vuruyor. Büyük ihtimal parmak ucu sinir, belki de sinirsel bir rahatsızlığın vardır. Çok fazla gözyaşı akıtmış olduğunu da görüyorum. Duan da var, niyetin de var. Bir muradın yerine gelecek olduğunu da telveler bize müjdeliyor sevgili arkadaşım. Evet, burada bir mahkeme, bir duruşmanız var. Bir duruşmaya çıkılacak bir mahkeme. Bakın 3 gün 3 hafta, ayın 3'ü 13'ü 23'üne kadar bir mahkemeniz var. Bu mahkeme özgürlüğüne kavuşturacak ya da özgürlüğüne kavuşmayı bekleyen bir kişi var. Ama zafer sahibi olmak istiyorsun ve bu mahkeme sonrası artık sen de sessizliğini bozacaksın. Hatalar, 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 sürekli hatalar yapılmış, sürekli hatalar manipüle edilmiş. Artık oyuna kim getirdiyse ya da bu içerideki kim ise bu kişi özgürlüğüne kavuşacak. Ama lütfen yine söylüyorum sevgili dostum, bence çevrenin çok büyük etkisi var. Yine biraz sıkıntı olabilir. Biraz burada hani hürriyetine kavuşur, özgürlüğüne kavuşur. Belki siz kavuşursunuz ama çevre biraz rahat bırakmayacak gibi görüyorum. Ama belki burada sessizliğini bozarken de çok mantıklı ve strateji yapman gerektiğini de sana söyleyebilirim. Çünkü neden? Çevre henüz gerçekten çevre çok önemli. Çevreniz böyle biraz dik, biraz böyle çevrede arkadaş çevresi ise yine dikkat edin. Bu kişi çıkınca ya da siz özgürlüğünüze kavuşunca çevre bunu hazmetmeyebilir sevgili arkadaşım. Yani bir şeyler karışacak ama çok da hızlı toparlanacak olduğunu da size söyleyebilirim. Evet, çünkü bu çevrede belki bir bağımlılık var. Belki bu çevre mecburi bir görüşme var ama dediğim gibi burada artık çevre, belki de çevreyi de değiştireceksiniz bu mahkeme sonrası. Bir iş anlaşması ya da bir iş mi kurmak istiyorsunuz? 3 kişi masaya oturuyorsunuz. 3 kişi masadasınız. Bir anlaşma, bir görüşme sağlanacak. Özellikle 8-18'ine kadar Bir imza atılacak iş görüşmesi ya da iş kurmak istiyorsanız işinizle ilgili bir anlaşma 8 ve 18'ine kadar imza atılacak olduğunu, bu işle ilgili çok koşturacaksınız, çok yorulacaksınız ama sonunda iyi ki diyeceksiniz. Çünkü bu iş size bereket, kazanç, bolluk, bereket, göz aydınlığı, yani öyle bir güzel gelişmeler yaşanacak ki bu anlaşmadan sonrası. Evet, çünkü sizin istediğiniz şekilde ilerleyecek olduğunu söyleyebilirim. İki tane peş peşe çok güzel haberler geliyor. Kısmetli ve bereketli haber bunlar ve sizin beklediğiniz haberler. Evet, gelinlikle ilgili hayaller, hayaller, o kadar hayaller kuruyorsun ki. Bir kişi üzerine gerçekten hayatını tamamen böyle bu kişinin üstüne kurmuşsun, bekliyorsun. Eksin olabilir ama bekliyorsun. Yaklaşık 11 vadedir beklediğini hissediyorum. Beklediğin kişi su ve ateş elementine mensup olabilir. Ama bu kişi uzak yoldan geliyor sevgili arkadaşım. Gelinlikle ilgili hayaller kuruyorsun ve gerçekten bu kişiyi beklerken de bazen çok yoruluyorsun. Uzun yoldan geliyor bu kişi. Bu kişi de A harfi, bu kişi de H ve J harfi ve V harfi de var. Çok net yansımış ve bu kişi uzun yoldan geliyor. Ve bu kişi uzun yoldan geldiği zaman ailenizde de bir sıkıntısı var ve bu sıkıntıyı da çözüme ulaştırıyor. Ve ulaşması gerekiyor, uzlaşılması gerekiyor ve bu sorun ve bu sıkıntının artık bir noktada aydınlanması gerekiyor. Çünkü çok fazla bekletilmiş hayaller kurulmuş. Gelinlik hayali belki evladınız kuruyor, belki siz kuruyorsunuzdur. Kime dinliyorsanız ama kursağında kalmış. Ama bu gelinliği giyiyor sevgili arkadaşım. Özellikle 12. aya kadar bir gelişme yaşanacak olduğunu çok net size müjdeleyebilirim. Gece gündüz gözyaşı. Gece gündüz gözyaşı. O kadar çok gözyaşı ki yani bir yüzüm gülmedi diyorsun. Ama bu kişi uzak yoldan geliyor ve bu aile arasında ya da ailenizle olan sorun, çözümsüz gibi duran durum her neyse bunu da uzlaşarak çözecek olduğunu görüyorum. Çok dualarım var. Daralmışsın, bunalmışsın, bir anda bunun karşılığını alacaksın. Bu hafta sürprizler peş peşe, para konusunda en yakın çevrenizden vaat edilen paranın gelmesi ve burada ödemeler ve çaba, emek, her ne ile ilgili niyet aldıysanız ard arda gelecek sürpriz gelişme, sürpriz telefon, sürpriz kişiler, sürpriz insanlar sizi ve hanenizi çok mutlu edecek. Aslında çok sürprizli bir hafta sizi bekliyor sevgili arkadaşlar ve özel hayatınızla ilgili burada eşinizle ilgili burun sokanlar var. Bir kişi de olaya şöyle adaletli bir şekilde müdahale etmediğini görüyorum. Herkes bir şeye burnunu sokuyor, herkes bir şeye karışıyor ve artık bu iki çift bir konuyla ilgili tepe taklak gelmek üzere.
Yani bu konu tam böyle uzlaşılacakken burun sokan, çomak sokan kişiler yüzünden eşler birbirini böyle itici ve farklı bir suriyette gördüğünü hissediyorum. Ama bu durum yine diyorum iki kişi karışmazsa çok güzel, bu durum çözülür. Ama çok fazla karışan var. Özellikle çocuklar da var yanınızda. Şu an hayatınızda bir hareketsizlik var eşinizle ilgili ve bu hareketsizlik de uzun süredir de devam ediyor ama sıkıntı var. Gerçekten hayat seni çok zor hal bir böyle artık bazı konularda hayal kırıklığı artık böyle aşılmayacak bir duruma getirmiş. Belki öyle bir duruma düşmüşsün ki eşinle ilgili öyle bir enerji vampirleri var ki acımasızca kesip atıp böyle idam eden insanlar çok fazla çevrende ve bu durum aşılacak olduğunu hissediyorum. Ve bu durumun üstünden de gelecek olduğunu hissediyorum. Özellikle iletişiminiz eşinizle burada gerçekten kesilmiş. Karşı taraf pof pof, sürekli pof pof, sürekli ego, biraz narsist enerjide. Ama dediğim gibi bu çekilen acının bir mükafatı, bir ödülü var sevgili arkadaşım. Eşinse kalbinden çıkartıp atamaz bu seni. Söküp atamaz. Çünkü kurulu bir düzen varmış. Sadece burunlarını sokanlar çok fazla. Zaten eşinse saman alevi gibi bir anda parlar, bir anda çirkinleşir ama sonradan da çok pişman oluyor bu konuştuklarından. Bakın bu 3 vadedir yaşanan bir sıkıntı olduğunu ben burada hissediyorum. Evet, 21 gün içerisinde bir atama, bir işinizle ilgili bir çözüm, yine paraya dayalı, yine bir para gelişi, parayla ilgili bir haberler ve burada parayla ilgili kafanızı kurcalayan, anahtarla ilgili sizi sıkıntıya sokan durumlarla ilgili ben gelişmeler hissettim. Dilek kapılarınız açık. Bu hafta dilek dileyin, çok fazla dua edin. Çünkü güç ve kuvvet bulacaksınız ve gerçekten artık böyle hanenin içerisi, iş haneniz, özel haneniz, artık beklentilerinizle ilgili toparlanmalar ve gelişmeler başlayacak. Güzel böyle müjdeli haberler var olduğunu görüyorum. Ve yüzünüzü güldürecek bazı olaylar var sevgili arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah bu haftanın enerjisinde bol bol dua enerjisi çalıştırın. Çünkü 21 gün içerisinde çok hayırlı, bereketli bir gelişme yaşanacak olduğunu size müjdeleyebilirim inşallah. Ve burada şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Dilek dile diyor. Güç ve kuvvet bulacaksın diyor. Bir şeyler toparlanacak diyor. Aslında kolektif bugün enerji olarak hem çok ağır hem de çok böyle beni güzel konuşturuyor. Ama dediğim gibi sizler burada uyanı alın lütfen. Ve burada 21 gün içerisinde ya da ayın 21'ine kadar hayatınız aktifleşecek. Hayatınızda önemli gelişmeler, hayatınızda mücadelenizle ilgili zaferler görüyorum ben burada. İnşallah Bir an önce dilediğiniz tez vakitte olsun diyerek kolektife de ışık olsun, kolektife de şifa olsun dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Azminle siz başaracaksınız. Bu anahtara da sahip olacaksınız Allah'ın izniyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanala abone olarak, videoları beğenerek emeğimize saygı duymanızı ve beni yalnız bırakmadığınız için de kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.